Merhaba arkadaşlar. Bugün Osho dönüşüm kartlarım var elimde. Bunlar özel kartlar. Özel bir kitapçığı var. Hepsinin bir hikayesi var. Bugün kolektif için bir tane Osho dönüşüm kartı çekeceğim. Bundan sonra her gün yapacağım. Ve onun hikayesini sizinle paylaşıyor olacağım. Evet. Bizim ve bütün hayrına bir tane kolektif için kart çekiyorum. Ve onun hikayesini okuyacağım. Yenilenme kartı geldi. 33 numaralı yenilenme kartı. Kitaptan da 33. bulup hikayesini sizlere aktarıyor olacağım. Buda'nın mirası. Geçmiş olmadığında, gelecek olmadığında yalnız huzur vardır. Gelecek, beklentiler, başarı, hedef, hırs, arzu demektir. Şimdi burada olamazsın. Her zaman bir şeylere, bir yerlere koşansın. İnsan mevcut zamanda var olmalıdır. O zaman huzur budur. Ve bu huzurdan hayat yenilenir. Çünkü hayat yalnızca tek bir zaman bilir ve o da mevcut zamandır. Geçmiş ölümdür. Gelecek ölü geçmişin bir yansımasıdır. Gelecek hakkında ne düşünebilirsin? Sen hep geçmişi düşünürsün. Bildiğin budur ve bunu yönlendirirsin. Elbet daha iyi bir şekilde. Gelecek daha güzeldir, daha süslüdür. Tüm acılar geçmiştir ve tüm zevkler seçilmiştir. Ama bu geçmiştir. Geçmiş yoktur, gelecek yoktur. Yalnızca şimdiki zaman vardır. Şimdiki zamanda var olmak, canlı olmak, idea olmaktır ve bu yenilemedir. Hemen hikayesine de geçelim. Gautam Buda'nın hakikati aramak için sarayından ayrılmasından bir gün önce karısı bir çocuk doğurdu. Bu öyle insani bir hikayedir, öyle güzeldir ki. Buda saraydan ayrılmadan önce çocuğunun karısına duyduğu sevginin sembolünün yüzünü bir kez görmek istemiş. Bunun üzerine karısının odasına gitmiş. Karısı uyuyormuş ve çocuğun üzeri bir battaniye ile örtülmüş. Buda battaniyeyi çekmek ve çocuğun yüzünü görmek istemiş. Çünkü bir daha geri dönmeyecekmiş. Bilinmez bir yolculuğa çıkıyormuş. Krallığını, karısını, çocuğunu, kendini, her şeyi aydınlanma arayışı için riske atıyormuş. Bu yalnızca bir olasılık olduğunu duyduğu, hakikati arayan birkaç kişinin başına geldiğini bildiği bir şeymiş yalnızca. O da her biriniz kadar kuşku doluymuş ama karar anı gelmiş. Bu da ayrılmaya kararlıymış. Ama insan zihni, insan doğası. Yalnızca görmek istemiş. Kendi çocuğunun yüzünü henüz görmemiş bile. Ama battaniyeyi çektiği takdirde eşinin, Yashodhara'nın uyanmasından ve gecenin bu saatinde odamda ne işin var, bir yere gidiyor gibi görünüyorsun demesinden korkuyormuş.
Araba kapının dışında bekliyormuş. Her şey hazırmış. Buda gitmek üzereymiş ki arabacısına beklemesini söylemiş. Çocuğumun yüzünü görmeme izin ver. Bir daha asla dönmeyebilirim. Ama Yashodhara'yı uyandırır korkusuyla çocuğunun yüzüne bakmamış. Yashodhara uyandığı takdirde ağlayabilir. Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun, bu dünyada feragat etmek de ne, aydınlanma da ne diye sorabilirmiş. Söz konusu bir kadın olunca kim bilir, belki tüm sarayı uyandırır. O zaman Buda'nın babası da gelecek ve tüm planları alt üst olacakmış. Bu yüzden Buda sessizce kaçmış. 12 yıl sonra aydınlandığında yaptığı ilk şey babasından, eşinden ve şimdi 12 yaşında olduğunu tahmin ettiği oğlundan özür dilemek için saraya dönmek olmuş. Onların öfkeli olacaklarının farkındaymış. Baba çok kızgınmış. Buda'yı ilk karşılayan da o olmuş ve yarım saat boyunca Buda'ya hakaretler etmiş. Ama sonra aniden hiç durmadan konuştuğunu ve oğlunun orada öylece mermer bir heykel gibi sanki bu sözler onu etkilemiyormuşçasına durduğunu fark etmiş. Baba ona bakmış ve Gautama Buda şöyle demiş. Benim istediğim de buydu. Lütfen sil gözyaşlarını. Bana bak. Ben saraydan ayrılan aynı genç adam değilim. Senin oğlun uzun zaman önce öldü. Oğluna benziyorum ama bilincin tamamen farklı. Sadece bak. Baba görüyorum demiş. Yarım saattir sana demediğimi bırakmadım ve bu senin değiştiğinin en büyük kanıtı. Aksi takdirde senin ne kadar fevri olduğunu bilirim. Bu kadar sessiz kalamazdın. Sana ne oldu? Sana anlatacağım demiş Buda. Ama önce karımı ve çocuğumu görmeme izin ver. Beni bekliyor olmalılar. Geldiğimi duymuşlardır. Ve karısının Buda'ya söylediği ilk şey şu olmuş. Senin değiştiğini görebiliyorum. Bu 12 yıl büyük bir ızdırap oldu. Ama sen gittiğin için değil. Acı çektim. Çünkü bana söylemedin. Bana sadece hakikati arayacağını söylemiş olsaydın sana engel mi olurdum sanıyorsun? Sen beni hor gördün. 12 yıldır taşıdığım yara budur. Ben de savaşçı bir kasttan geliyorum. Ağlayıp çığlıklar atacak ve seni durduracak kadar aciz biri olduğumu mu sandın? 12 yıl boyunca en büyük üzüntüm bana güvenmemen oldu. Sana izin verirdim, seni gönderirdim, arabaya kadar eşlik ederdim. Önce sana 12 yıldır aklımı kurcalayan tek soruyu sormak istiyorum. O da eriştiğin şeyle ilgili ve kesinlikle bir şeye eriştiğin belli oluyor. Sen bu saraydan ayrılan aynı insan değilsin. Farklı bir ışık yayıyorsun. Mevcudiyetin tamamen yeni ve taze. Gözlerin bulutsuz bir gökyüzü kadar saf ve berrak. Çok güzelleşmişsin. Her zaman güzeldin ama bu güzellik bu dünyaya ait değil gibi. Öteki dünyadan bir zarafet çökmüş üzerine. Benim sorum şu. Her nereye eriştiysen ona bu sarayda erişmek mümkün değil miydi? Saray hakikate engel mi olurdu?
Bu son derece zeki bir soruymuş ve Gautam Buda da aynı fikirdeymiş. Ona burada da erişebilirdim ama o sırada bunu bilmiyordum. Şimdi ona burada, bu sarayda da erişebildim diyorum. Dağlara gitmeme gerek yoktu. Hiçbir yere gitmeme gerek yoktu. İçime dönmeliydim ve bu herhangi bir yerde olabilirdi. Bu saray diğer her yer kadar uygundu. Ama o günlerde bunu bilmediğimi söylüyorum. O yüzden beni bağışlamak zorundasın. Çünkü sana ya da cesaretine güvenmediğimi sanma. Aslına bakarsan ben kendimden kuşkuluydum. Senin uyandığını görseydim, çocuğu görseydim kafam karışabilirdi. Ben ne yapıyorum? Sevgisini, tüm hayatını bana adamış karımı bırakıyorum ve bir günlük bebeğimi bırakıyorum. Madem onu bırakacaktım, neden getirdim bu dünyaya? Ben sorumluluklarımdan kaçıyorum diye düşünebilirdim. Yaşlı babam uyansaydı gitmek benim için imkansız olurdu. Sana güvenmediğimi sanma. Aslında ben kendime güvenmedim. Bir dalgalanma olduğunu farkındaydım. Bütünüyle feragat etmiş değildim. Bir yanım sen ne yapıyorsun derken bir diğer yanım artık bunu yapmanın zamanı geldi. Şimdi yapmazsan zaman içinde daha zor olacak. Baban seni tahta hazırlıyor. Bir kez kral oldun mu her şey daha zor olacak diyordu. Sormak istediğim tek soru buydu demiş Yashodhara. Ve ona burada da herhangi bir yerde de erişebileceğini söyleyerek dürüst davrandığın için çok mutluyum. Şimdi orada bekleyen bugün 12 yaşında olan oğlun sürekli seni soruyor ve ona hep bekle geri dönecek diyorum. O bu kadar zalim olamaz, bu kadar acımasız olamaz, bu kadar gaddar olamaz. Bir gün geri gelecek. Belki farkına varmak üzere gittiği şey zaman alıyordur. Ama farkına vardığı anda yapacağı ilk şey geri gelmek olacak diyorum. Oğlum burada ve senden oğluna nasıl bir miras bıraktığını söylemeni istiyorum. Ona verecek neyin var? Ona hayat verdin, başka ne verebilirsin? Buda'nın dilenci kasesinden başka hiçbir şeyi yokmuş. Bunun üzerine oğlunu Rahul'u çağırmış. Rahul'un yanına çekmiş ve ona kasesini vermiş. Başka bir şeyim yok. Bu sahip olduğum tek şey. Şu andan itibaren yemeğimi almak, dilenmek için kase olarak ellerimi kullanmak zorundayım. Bu kaseyi sana verecek seni sanyas yapıyorum. Bu bulduğum tek hazinedir ve senin de bunu bulmanı istiyorum. Ardından Buda Yashodhara'ya dönmüş. Benim Sanyasin topluluğumun bir parçası olmaya hazır olmalısın demiş ve karısını da dahil etmiş. Yaşlı adam gelmiş, tüm olup biteni izliyormuş. Gautam Buda'ya seslenmiş. O zaman beni neden dışında bırakıyorsun? Bulduğun şeyi yaşlı babanla paylaşmak istemiyor musun? Ölümüm yaklaştı. Beni de dahil et. Buda ben aslında hepinizi yanıma almak için geldim demiş. Çünkü bulduğum şey çok daha büyük bir krallık. Sonsuza dek var olacak. Asla fethedilmeyecek bir krallık. Mevcudiyetimi hissedin, farkındalığımı hissedin diye buraya geldim. Böylece sizi benimle gelmeye ikna edebilecektim demiş. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.